Herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet, Asya bugün slime yapıyor. Şöyle malzemelerimizi gösterelim.
Evet.
Tıraş köpüğümüz, duş jelimiz, şampuanımız, sıvı jellerimiz ve ojelerimiz var. Burada da boraksımız var. Bakalım nasıl olacak? Asya başlamış bile. Evet, pembe jelimizi döküyor. Evet, bakalım nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun Asya?
Merak ediyorum.
Başka ne kullanacaksın?
Sarı tabii ki de.
Sarı tabii ki. Evet, şimdi sarı jelimizi döküyoruz. Bence iki tane yeter.
Yetmez ya.
Bir tane de o zaman ee, açık.
Turuncu.
Yok, bunu koyarsan bence daha güzel olur. Bir tane de bunu koyalım.
Ya turuncu ya.
Ama turuncuyu yapma. Rengi güzel olmaz ki. Hadi sık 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 sık, çabuk çabuk.
Çok zor.
Çok mu zor sıkılıyor? Sana yardım etmemi ister misin?
Yok, ben öyle istemiyorum.
Evet.
Ben komple açılıyor.
Ha, komple açarak dökeceksin. Tamam, nasıl istiyorsan öyle yap bakalım. Hadi dök. Dök dök. Arkadaşlarına da anlat neler yap yaptığını. Ne döktün şimdi, anlat bakalım arkadaşlarına.
Arkadaşlar ben sıvı jel döktüm şimdi.
Ne renkler döktün?
Pembe, sarı, beyaz.
Evet, biraz karıştıralım bakalım ne renk olacak. Onları karıştır. Bakalım. Evet.
Renkli oldu.
Aa, renkli oldu. Şeker gibi oldu.
<laughs>
Ay Asya, çok güzel oldu. Şeker gibi karıştır. Evet, şimdi ne dökelim? Biraz duş jeli ister misin?
Evet.
Buyurun. Evet, biraz duş jeli. Duş jeli sıkıyoruz. Çok merak ediyorum, olacak mı? Tamam, bence o, o da yeter.
Yeter. Şimdi tıraş köpüğü yapalım.
Evet. Şampuan. Şampuan sıkalım birazcık. Sıkalım mı?
Sıkalım. Taşıyamasak.
Tamam. Onu da karıştır. Karıştır karıştır. Aferin sana. Bence çok güzel paraşüt yapabileceğiz. Sence?
Sen bence de.
Evet. Güzel karıştır bakalım. Hadi devam et.
Aa, elime geldi.
Olsun, gelsin, bir şey olmaz. Devam et. <laughs> Masaya sürüyorsun. <laughs> Güzel karıştır. Güzel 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 güzel. Aferin sana. Evet, şimdi oje dökelim.
Hayır, tıraş köpüğü.
Tıraş. Ha, ilk önce tıraş köpüğü mü dökelim?
Evet, hadi, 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 hadi.
Tamam, peki. Evet, hadi tıraş köpüğü. Salla salla. Güzel salla. Evet, şimdi sık bakalım tıraş köpüğünü. Evet, birazcık daha. Yardım etmemi ister misin?
Evet, tıraş köpüğü sıkması için Asya'ya ben yardım ettim. Çünkü çok sertti, sıkamadık değil mi?
Masaya sürdüm.
Neden?
Bir şey olmaz.
Tamam, bir şey olmaz. Ama ıslak mendil de verebilirim istersen. Karıştır bakalım.
Olmuyor.
Neden olmuyor? Güzel karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Evet.
Olmuyor. Hiç renk görmüyorum.
Ama göreceksin, birazcık daha karıştır şimdi.
Bana yardım eder misin?
Sana yardım ederim. Hemen desteğe geliyorum.
Yeniden herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet Asya.
Annem bir dakika video durdurana kadar bana yardım etti. Şimdi ojeye dökülüyor, döküyoruz.
Evet, şöyle gösterelim bakın.
Annem bana kaşığı verebilir misin?
Tamam, hadi ojeyi dök bakalım. Evet.
Ay.
Nasıl olacak bakalım. Biz eski ojeleri kullandık. Siz de annelerinizin malzemelerini sormadan almayın. Bunlar eski ojelerdi. Biz o yüzden bunları kullanıyoruz.
Anne şey far da yapalım.
Şimdi onu dökelim Asya'cığım.
Sonra far yaparız.
Tamam, dök onu.
Far. Palet.
Döktün mü? O kadarcık mı?
Ay!
<laughs> Hepsini dökmen lazım değil mi?
Dökmedim.
Ters çevir. Ojeyi ters çevir. Belki akar öyle.
Anne nereye koyayım?
İnanılmaz oje koktu burası. Evet, bakın. Çikolata gibi oldu.
Evet. Çilekli çikolata.
<laughs> Pasta gibi. Evet. Hadi karıştır bakalım şimdi. Bence o kadar yeter. Hı?
Oh, akıyor.
Şimdi onu bana ver.
Karıştırayım. Acaba hangi renk çıkacak ortaya?
Evet, hadi karıştır bakalım. Hangi renk çıkacak ortaya bakalım. Ondan, ondan sonra boraksı dökeceğiz.
Arkadaşlar.
Bunu karıştır biraz.
Sonra far dökeceğiz arkadaşlar.
Farı başka bir gün yapalım.
Hayır ya.
Hadi karıştır.
Hadi başka bugün yapmayalım.
Hadi Asya'cığım karıştır karıştır. Wow.
Karıştıramıyorum anne, bana yardım eder misin?
Yine ben desteğe geliyorum. Evet arkadaşlar, biz slime'ımızı bitirdik. Asya bir çıtlat bakalım. Bakın nasıl çıtlıyor arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şeker gibi aynı. Harika. Evet, hadi şimdi paraşüt yapalım mı?
Evet, anneannem çeksin.
Son kez de paraşüt yapalım.
Şimdi anneannem çekiyor.
Tamam. Evet arkadaşlar, Asya paraşüt yapıyor. Hadi yap bakalım, görelim nasıl yapıyorsun paraşüt. Bir, iki, üç. Wow, çok güzel. Bozulmadan nasıl durdu öyle? Harikasın. Bravo. Ne kadar güzel bir slime yaptık biz. Aferin bize.
Evet. Evet arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik.
Bundan sonra geldik.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Videomuzu beğendiyseniz atmayı ve abone olmayı görüşürüz.
Bye bye.